Herkese merhaba. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün patlıcan sevenlerin reddedemeyeceği harika bir tarifle geldim. Şimdi hemen tarife geçiyorum. Şeritler halinde soyduğum patlıcanları dilim dilim doğruyorum. Yine şeritler halinde kesiyorum. Patlıcanları aynı boyutta doğramamız önemli. Bütün patlıcanları bu şekilde doğruyorum. Geniş bir tepsiye alıyorum. Üzerine yarım limon sıkıp bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve en az yarım saat bu şekilde bekletiyorum. O orada beklerken ben de diğer işlemleri hazırlıyorum. Şöyle limonumuzu sıkalım. Tuzu serpelim. Elimizle şöyle karıştıralım. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar bu kenarda beklesin. Bir pirinci, bir bardak pirinci bu şekilde yıkadım. Nişastası gidene kadar yıkadım. Sebzelerimi bu şekilde hazırladım. Soğan, sarımsak, kapya biber, domates ve yeşil biber. Hepsini ufak ufak doğradım. Bir tencereye biraz yağ alıp üzerine soğanları alıp kavurmaya başladım. Bakın patlıcanın bütün acı suyu çıktı. Şöyle elimizde de fazla suyunu sıkalım. Bu şekilde. Soğanı kavruluncaya kadar ara ara karıştıralım. İçine ben bir adet kesme şeker atıyorum her zaman soğanı gaz yapmaz diye. Tuzunu da veriyorum. Soğanlar daha çabuk karamelize oluyor. Tekrar karıştıralım. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine biberleri ilave edelim. Biberlerle de şöyle bir güzel karıştıralım. Sarımsakları alalım. İyice kavuralım.
Buraya kadar beni izlediyseniz eğer sizden ufak bir ricam olacak. Mutlaka videomu beğendiyseniz eğer beğenme tuşuna basar mısınız? Ufak da olsa yorumlara bir yorum yaparsanız çok memnun olurum. Güzelce kavurdum. Şimdi domatesini ilave edeceğim. Domatesini de biraz kavuracağım. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Evdeki malzemelerle güzel bir yemek yapıyoruz. Şimdi patlıcanları ilave ediyorum. Patlıcanları da beş dakika boyunca karıştırarak kavuracağım. Karıştırmak önemli arkadaşlar. Her tarafını güzelce karıştıralım. beş dakika boyunca bu şekilde karıştırarak kavuralım patlıcanları. Patlıcanları şimdi başka bir kaba alacağım. Tencerenin dibinde biraz ayıracağım. Ve üzerine pirinç serpiştireceğim. Önce düzeltelim bu şekilde. Çünkü pişerken hiç karıştırmayacağız. Pirincin bir kısmını böyle şey, bu, bu şekilde elimle ekiyorum. Şimdi biraz patlıcan alacağım. Eşit bir şekilde düzeltelim.
Kalan pirinci de ekliyorum. Böylece her tarafına eşit miktarda yerleştirdik. Kalan patlıcanları da en üstüne düzgün bir şekilde yayıyorum. Şöyle hafif hafif bastıralım. Üzerine bu şekilde biraz su ekleyelim. Sonradan ben yarım bardak daha su ekledim. Kapağını kapatalım. Çok kısık ateşte otuz beş dakika pişirelim. Ve yemeğimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika oldu. Ben bayıldım. Kesinlikle tavsiye ederim. Siz de deneyin, memnun kalacaksınız. Tarifimden kesinlikle eminim. Çok lezzetli oldu. Çok lezzetli bir ana yemek oldu arkadaşlar. Lezzetine kefilim. Mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.